Evet, başlıyoruz. Yine nereye? Ruh Sağlığı Enstitüsü. Enstitüsü neyse artık. Biliyorsunuz ki Michael'ın gücü milleti seyredip sapık gibi gücüne güç katmak. Biraz fokus olacağım için çok konuşacağımı sanmıyorum. Ama Michael için birazcık sıkıntılı bir map burası. Pek uygun bir map değil. Evet, görüyorsunuz izleri. Bu paletleri indirmeleri aslında onların aleyhine oluyor. Çünkü palet aslında bir şans. Siz o şansı kullanmış oluyorsunuz. Oğlum, bu FPS niye anlık düşüyor böyle? Neredesin? I will catch ya. Evet. Gelin bunu asalım. Biliyorsunuz ki Michael'ın gücü ilk derecedeyken tespit edilemez oluyor. Yani anlayamıyorsunuz geldiğini.
Evet. Biraz gücümüzü arttıralım çünkü birinci seviyedeyken birazcık yavaş oluyoruz. Öyle bir problem var. Ama tabii ki de yaralı olanı kovalıyoruz. Gel buraya. Come here baby. Ben yolu çok mu uzattım gereksiz bir şekilde? Evet, Michael'ın gücü 3. seviyedeyken tabii tek atma açılıyor diyebiliriz. Lan. Gel buraya. Çok hızlı jeneratör yaptı piçler. Allah'ım inşallah can havli perki yoktur. İyi yokmuş. Yoksa sırtına inerdi. Michael oyun başında biraz güçsüz kalıyorsunuz tabii ama. Ya abi gerçekten mi? Tabii gücünü arttırmaya başladıkça. Şimdi şu arkadaşı kurtarmaya gidecekler derken kurtardılar zaten. Onu kovalamayacağım ya. Gel buraya. Aa, yetişmedi. Şu paleti bir kıralım. Ya isterse bütün jeneratörleri yapsınlar. En az iki kişi öldürdükten sonra bana karşı şansları yok. Ki ben bir tanesini bir kere daha asarsam ölecek. Bunu da iki defa asmış olduk. Şimdi come here baby. Lan ne erken bundan vurmaya çalıştım. Niye böyle yaptım ben? Lan gel buraya. Bu hem o jeneratör yapmalarını da engelleyen bir durum. İyi oluyor. Bu sığır buraya kaçmıştı. Dur lan, gücü çalıştıralım bir dur.
Gel buraya. Şimdi bir vuruşta indireceğiz arkadaşı. Bana mı fake atıyorsun lan? İt. Bana mı fake atıyorsun? Şimdi sana bay bay deme vakti geldi. Ulan görmedim elemanı. Görmemiştim ha. Gel buraya. Ah. Yerdekileri niye kaldırıp asmıyorsunuz diye soracak olursanız şu an gücüm açık olduğu için zaten tek vuruşta indireceğim için kovalıyorum hani. Ama şu an gücüm bitecek. Bir de bu güç maksimum seviyedeyken hareket hızınız çok artıyor. Ben nerede düşürmüştüm onu unuttum ama ya. Öyle bir sıkıntı var. Ne gerek vardı abi? Ya şu an oyunu kaybettiler yalnız. Şu an oyunu kaybettiler. Michael çok güçlü ya. Ya benim çok iyi oynadığım söylenemez ama Michael... Aa, bir oyundan çıktı. Aa, oyundan çıktı. Neredeydi bu? Evet, tek kalan kapaktan kaçabilir tabii ama önce kendini iyileştirmiş arkadaş. Bir arayalım, nerede? Yukarıda olabilir mi? Aha. Aha. Yo, işkence çektireceğim ya, öldürmek istemiyorum. Come here. Come here. Evet, öbürü nereye gitmişti? Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Kolay bir oyun oldu ya. Başta hızlı hızlı bir başlangıç yaptılar ama sonradan tabii gücümüzü de artırmamızın etkisiyle. Şuraya lan çırpınma. Lan ne güzel gezdirecektim. Niye çırpınıyorsun ki?
Michael'ın gücü 3. seviyedeyken tek atmaya yarıyor ve hareket hızını arttırıyor. Hatta atlama hızını bile arttırıyor diyebiliyorum. Şöyle deneyelim. Daha hızlı atlıyor diye biliyorum. O yüzden Michael gerçekten çok güçlü. Yani bu adamın bu kadar güçlü olması bence biraz sıkıntı. Hani oyun başında çok hızlı olmanız lazım. Çok hızlı jeneratör yapmanız lazım. Evet, tamamlanan günlük ayını yapmışız. Başarım kazandık. Ben açıkçası eğlendim. Ne kadar puan kazanmışız? 32.000. Evet, 5. seviye olduk katil olarak. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.